Arkadaşlar ben Kadir ve bugün arkadaşlar sizlerle beraber arkadaşlar kardeşim bugün on bin kupa yapıyoruz arkadaşlar. Albayrak'la Albayrak gördüğünüz gibi beş yüz altmış iki kupada altı yüz kupa yapacağım. Onun da videosu gelecektir. Arkadaşlar bugün üç tane video atacağım. Bir hafta boyunca da atmayacağım arkadaşlar. Planım var. Şimdi maçımıza geçelim. İnşallah kazanırız. Kupa kaybetmek istemiyorum arkadaşlar. on saat güne toparlanmak zorunda kalacağım. El Primo'ya çok bulaşmamalıyız. Ay. Çok gelmesen. Video için beş dakika sal ya. Arkadaşlar aksesuarını da çıkardık arkadaşlar. üç tane büyük kutu açtık. Anca çıktı arkadaşlar. Oh. Na- Allah'ım ya. Ultiye basmadım, ultiye bastı kendiliğinden. Yünü değiştirdim. O yüzden arkadaşlar oldu büyük ihtimal. Ve soğuk ve bugün kar yağdı arkadaşlar İstanbul'a. Güzel bir şey. Biz çıktık dışarı. Eğlendik eğlenebildiğimiz kadar arkadaşlar. Ben şundan bir kurtulmak istiyorum. Bir kurtulalım ya. Onu kes, onu keselim biz be. Onu bir kesmeye bir çalışalım. Evet, ben şunu bir öldüreyim. Bu bir kalksın önümüzden. Evet, şelicikler orada kavga ettiler. Şöyle sekmesi de bayağı bir iyi olmuş karakterin arkadaşlar, mermilerinin. Vallahi bayağı bir beğendim. Şu aks basalım be arkadaşlar. Bir on kupa alalım hadi. Bir on kupa. Allah. Yine de sekiz artı aldık arkadaşlar. Kardeşimin kupasını on binden fazla çektik arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar mega kutuyu açmayacağım. Kutu açılımı bir kutu açılımı yapacağım için arkadaşlar bunların hepsini saklıyorum arkadaşlar. on bin altı kupa oldu kardeşim arkadaşlar. Şimdiden kardeşim hayırlı olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.